Sayın Yaşar Şenal'la değerlendireceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Şenal.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar.
Evet, rüzgar böyle bir güçle ortaya çıkınca çok aşırı bir sürat, yüz otuz kilometreye yaklaşan bir süratle esti ve tabii ki çatılar etkilendi. Biz de konuyu sizinle bir irdelemek istedik. E, nedir durum, sizlere yansıyan e, portre nasıl?
Ben öncelikle sizin aracılığınızla çok net bir ifade kullanmak isterim. Son iki gün içerisinde yaşanan aslında o lodosun yüz ila yüz otuz kilometre saatteki hız diye tarif edilen hava akımının şiddeti orta seviye sayılabilecek bir hava akımıdır. Yani aslında binaları bu denli etkileme gücüne sahip olmayan orta seviye sayılabilecek bir e, hareketten bahsediyoruz, bir rüzgardan bahsediyoruz. Ki sınıflandırılması gerekir ise buna biz hafif fırtına veya şiddeti biraz yüksek rüzgar diye tarif yapabiliriz. Oysa ki binalarımız, binalarımızın bileşenleri, çatı da bunlardan bir tanesidir, e, çok daha yüksek değerlerdeki yani yüz elli yüz seksen kilometre saatlik hızlara dayanımlı halde yapılması prensibiyle hareket edilir. Dolayısıyla aslında e, orta seviyede yaşanan bir hava hareketiyle, bir rüzgarla buna rağmen buna dayanamadığını çok net bir şekilde gördüğümüz çatılarımızın olduğunu fark ediyoruz. Bu da bizi otomatik olarak e, mevcut çatılarda gerekli tedbirlerin uygulanamadığını, belirli eksikliklerin ve hataların ortaya çıktığını çok net bir şekilde gösteriyor.
Peki e, bir çatının onarım işlemine tabii ki insanlar dolaylı olarak e, buna yönelecekler ve sizleri arayacaklar. Yaptırırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Tekrar bunun yaşamamak için bir e, şeyi var mıdır bu işin?
Tabii ki hiçbir gün aslında çok geç değildir. Bugün itibariyle dahi e, kendi yaşadığı binanın çatısıyla alakalı şüphe duyan insanlarımız bu konuda mühendislik hizmeti veren e, veya e, bu tarz tespit yapabilme yeteneğine sahip profesyonel yapı denetim firmaları gibi uzman kuruluşlara temas etmeleri halinde mevcut binaların çatılarını, mevcut durumlarını, e, güvenli olup olmadıklarını kontrol ettirebilirler. Kendilerinden bu firmalardan alabilecekleri rapor sayesinde aslında o binalarda ne gibi takviyeler yapılabileceğini, tespit noktaları gibi aslında risk oluşturan ve çok önem arz eden e, Hataya e, mahal verebilen kritik noktalar konusunda tedbirler almayı kolaylaştırabilecektir. Bu raporlar neticesinde ortaya çıkan alınabilecek tedbirler konusunda da e, tecrübeli, işinde ehil, e, çatı konusunda, çatı yapımı konusunda uzmanlaşmış firmalardan destek alabilirler. Yani aslında bu işleri yine kendi e, konusunda uzman ve tecrübeli firmalardan hizmet alarak çözümlenmesi mümkündür. Ancak e, medyaya yansıyan, sizin görüntülerinizde de şu anda görebildiğiniz, bakın çatının üzerinde e, küçük çatı parçacıkları diye tarif edebileceğimiz e, bazı parçaların kopup uçtuğunu görebiliyoruz.
Evet.
Buradan aslında o parçaların yerine tespiti anlamında doğru ürünlerin, doğru tespit elemanlarının kullanılmadığını söylemek çok kolaydır, çok aşikardır. İkinci, hatta şu anda ekrana yansıyan belirli bir çatı kütlesinin blok halinde altındaki katmanları da içerecek şekilde koptuğunu, uçtuğunu görüyoruz ki bu çok daha vahim bir tablodur. Ki böyle senaryolar, böyle olaylar insan hayatı için çok daha yüksek risk oluşturan tablolardır.
Evet.
Burada planlama aşamasında e, yapılması gereken hesaplama, kontrol işlemlerin yapılamadığını, uygun değerlerin kabul edilmediğini varsayabiliriz. Bunun akabinde e, eğer var ise bir hesap, bununla işaret ettiği doğru tespit elemanlarının kullanılmadığını ve beraberinde işçilik yani montaj konusunda da ehil ve tecrübeli taraflardan hizmet alınamadığını gösterebiliriz. Yani aslında fırtınanın şiddeti değildir insan için hayati risk oluşturan, binaların buna karşı tedbir, yeterli tedbirin olup olmadığıdır bizim için risk oluşturan.
Peki e, Sayın Şenal, şimdi bunun yaşandığı bölgelerde bu görüntüler elimize ulaştı, paylaşıyoruz ama yaşanmadığı bölgelerdeki vatandaşlarımız için de bu soruyu yöneltmek isterim. Şimdi normalde çıkılıp da çok bakılan bir yer değil çatı bildiğim kadarıyla. E, bunun bir süresi var mıdır? Ne bileyim, bir çatı yapılırken bir herhangi bir cihaz aldığınızda iki sene garantisi var mesela. Çatının yapılması ile ilgili böyle bir şey var mıdır? Garanti sunuluyor mu e, servis sağlayıcılar tarafından? Ne kadar sürede bunun kontrol edilmesi gerekir?
Aslında doğru noktaya temas ettiniz. E, tabii ki yapılan tüm imalatlar ve kullanılan tüm ürünlerle alakalı belirli bir garanti süresi mevcuttur ve bunu o inşaatı, o e, binayı yapım yapmakla yükümlü olan firmaların taahhüdünde olan bir konudur. Bu yer yer iki ila beş yıl konusuna göre on yıla kadar uzayabilecek garanti sürelerinden bahsedebiliriz. E, ama e, Belirli spesifik konularda yapılan imalatlarda bu daha değişken kapsamada ulaşabilecektir. Ama net bir şekilde söylemek gerekirse özellikle insan hayatı bakımından risk oluşturan noktalarda garanti süresinin ne olduğuna bakılmaksızın o sorumluluk, o yükümlülük süresiz bir şekilde devam eder. Dolayısıyla aslında binaları yapan, bunu yapmakla yükümlü olan taraflar her daim tedbirlerini çok daha yüksek risk gruplarını dahil edecek şekilde almak durumundadır. Binalarımızda yaşayan insanlar e, mevcut çatıların üzerindeki e, mevcut uygulamaların yeteri seviyede güvenli olup olmadığını, sağlıklı olup olmadığını göremezler, ölçemezler, direkt dışarıdan bakarak fark edemezler. Dolayısıyla bu konuda e, tespit yapabilecek, bu konuda eksiklikleri fark edebilecek uzman kuruluşlarımız var. Bu e, bugün itibariyle dahi ihtiyaç halinde bu firmalardan e, hizmet alınması halinde, onlarla temasa geçilmesi halinde eksikliklerin gözetilip, fark edilip daha sonra bunların giderilmesi yoluna gidilebilecektir.